Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün sizlerle üzümlü kurabiye yapacağız. Malzememiz bir su bardağına yakın toz şekerimiz var. Bir çay bardağı kuru üzümümüz var. Bir yumurta var. Sarısını beyazından ayırdım. Beyazını içine, sarısını dışına kullanacağım. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Yarım paket margarinimiz var. Hamur kabartma tozumuz var. Bir tane vanilyamız var. Yeteri kadar un. Aldığı kadar un olacak arkadaşlar. Takriben 3 ya da 4 bardak olacak. Başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle yumurta akımızı, üstüne toz şekerimizi, sıvı yağımızı, margarinimizi, üzümümüzü, vanilyamızı, kabartma tozumuzu, unumuzu ekliyoruz. Yavaş yavaş ekliyoruz. Kulak memesi kıvamında bir hamurumuz olacak. Yumurta sarımızı üstüne sürüyoruz. Çikolata parçacıklarına batırıyoruz. 170 derecelik fırınımızı üstü hafif pembeleşene kadar pişireceğiz. Arkadaşlar, üzümlü kurabiyemiz pişti. Afiyet olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hayırlı günler.